Şimdi iman nedirden sonraki soru da varlığa iman ile bakan için değer ve sevgi kavramları nasıl olmalıdır?
Şayet varlığa iman nuruyla bakılabiliyorsa her şey gerçek değerine kavuşmuş olur bir kere. Aksi takdirde yani varlığa iman nuruyla değil de vehim nuruyla bakılıyorsa, iman nuruyla değil de vehm nuruyla bakılıyorsa, yani var olmayan esasen izafi olan, göreceli olan mutlak kabul ediliyor ise, diğer bir ifadesiyle kendini beden kabulüyle, o hissiyatla varlığa bakıyorsa, bu durumda değerlerin değer kavramı bilincinde bölünecektir. Bölünmemesi mümkün değil. Bölünecektir. Neden bölünecektir? Kendini, hakikatini anlayıp kavramana yardımcı olsun için sistem kendi içinde bunu böler. Beyin kendi içinde bunu böler. Ve zıtlar oluşturur. Değerler oluşturur. Zıt değerler oluşturur. Güzel, çirkin, büyük, küçük, günah, sevap, uzun, kısa. Bu zıt değerleri oluşturur. Otomatik olarak bu zıt değerler oluştuğu anda bu zıt değerlere göre sevinçler ve üzüntüler, yani bir takım duygular, frekanslar tetiklenir. Esasen bunların sistemde, beyninde bütün bunların oluşumu sana hakikatini hatırlatıcı olarak bir organizasyondur.
Ancak sende iman nuru var ise bunlar kademe kademe okunarak değerlendirilir. İman nuru, yani varlığa bakışta iman nuru değil de vehim nuru söz konusuysa, yani birimselliği, bedenselliği, beş duyuyu mutlak kabulle varlığa bakıyorsan bunlar hep bir çelişki doğurur. İçinde boğulursun bunlar. Ve bunların içerisinde kendine yer bulmaya çalışırsın. Ama yer bulmaya çalışırken de tam aksine her an hani çölde kum bataklığından kurtulmaya çalışan kişinin hareket ettikçe onun içerisine çekilmesi gibi o benlikte boğulursun. Bunun da nedeni nankörlüktür. Yani sana ulaşan bilgiyi, ilmi, işaretleri değerlendirmemekten mütevellit. Kimse kimseye bir şey yapmaz. Herkes kendi ilminin ya da ilmi yetersizliğinin sonuçlarını otomatik olarak yaşar. İşte bu durumda sevgi de bölünür. Sevgi bölünür çünkü değer verdiği ve vermediği şeyler bölünmüşlüğü vardır. O da şartlanmadan kaynaklanır. Ne şartlanmasından? Detaylı konu ancak en azından diyelim beden olduğu şartlanmasında. O şartlanmalar, bedenle bedensel şartlanmalar o değerleri oluşturur. O değerlerle beraber anlık yaşantılarında otomasyon yargılar meydana gelir. O otomasyon duyguları, frekansları tetikler. Sevinçleri, üzüntüleri oluşturur. Sevgileri ve sevmemeleri oluşturur. Yani sevgi bölünür. Esasen sevginin orijini, aslı ise bölünmezdir. Sevgi bölünmeyen bir haslettir. Frekanstır. Bütündür, tekildir. Sevgiyi ona verdim, buna vermiyorum diyemezsin temelde. Temelde. Sevgi tüm varlığa, tümel varlığa, tekil varlığadır. Ve insanın kendini sevmesiyle beraber bununla bağlantılıdır.
Temel olarak budur. Bunun üzerindeki açılımlarla ilgili şimdi konuşmuyoruz. Velhasılı benlik kalktığında, ben kaldığında, yani orijin, öz ben hissedilip yaşanmaya başlandığında insanın yaşamı sevgidir, varlıkla olan muhabbettir. Her şeye yerli yerince, hakkınca, hakkını vermek şeklindedir. Bununla beraber beşeri değerler ve kavramlar kalkar. Otomatik olarak beşeri değerlendirmeler kalkar ve artık Hazreti İsa'nın ifadesiyle insanca değil, Allah'ça bakar ve düşünürsün. Diğer bir ifadesiyle Allah ahlakıyla, yani Allah isminin açılımı olan, Allah isminin muhtevasında var olan esma ve o esmanın açılımı olan evrensel sistem tabanlı varlığa bakarsın. Zaman ve mekan boyutlarıyla kayıtlanmaksızın. Yani gerçek değeri açılır beyninde. Bu gerçek değerinin açılmasından dolayı da beş duyuya göre olan değerlerin geçersizliğini ve hükümsüzlüğünü hissedip yaşarsın. Dolayısıyla onların senin eline geçmesi ya da elinden çıkması herhangi bir şekilde sende bir sevinç ya da üzüntü oluşturmaz. Hadid suresinde bu net ifade edilmiştir. 22. 23. o civardaki ayetlerde. Size isabet eden her ne var ise siz onu yaşamazdan evvel, yani bir üst boyutta bilgi, data kademe kademe enerji düzeyine iner. Holografiktir.
Siz onu yaşamazdan evvel o bir kitapta, yani ana kaynakta, bilgide, datada vardır. Yazılmıştır. Yani kodlanmıştır. Açığa çıkması, çıkmaması mümkün olmayandır. İşte bunu size bildiriyoruz. Bu bilgiyle bildiriyoruz. İman nuruyla bu bilgiye bakabiliyor musunuz? Bunu size bildiriyoruz. Elinizden çıkanlardan dolayı üzülmeyesiniz. Elinize geçenlerden dolayı da sevinip şımarmayasınız diye. Ayetin işaret etmiş olduğu bir sistem ve o sistemin anlaşılıp kavrandığı, açıldığı beyin ve bilinçlerdeki hissiyatı, frekansı ifade etmektedir. Oluşumu, bakışı ifade etmektedir. Gerçek değeri açıldığında beş duyunun izafi olduğu gerçeğiyle yüz yüze, yani bilinç düzeyinde bu seyredilip açıldığında esasen Metaverse'ü yaşamaya başlarsın. Varlığın hologramik yapılı bir yapı olduğunu hissedip yaşamaya başlarsın. Başka yerlere girmeyelim şimdi, <laughs> konu dağılmasın. Ama buna eskiler ne demişler? Alemlerin aslı hayaldir demişler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, insanlar uykudadır, bu alem rüya hükmündedir, ölünce uyanırlar.
Yani bu devirde, bu çağda bu bilgiler ulaşıyorken bunları değerlendirmekten geri kalan kişi ancak nasipsiz olabilir. Yani göz ardı eden, kulak ardı eden, duymazlıktan gelen, duysa da üzerine gitmeyen, dünyasına dalan ancak nasipsiz olabilir. Nasipsiz olduğu için bunlarla ilişki ve ilinti kuramıyor olabilir. Allahu alem. Ancak gerçeği bilmeyene düşen, gerçeği bilmeyenin payına tapmak düşer. Gerçeği bilmeyenin payına tapmak düşer. İlla ki bir şeye tapacaktır. Ama paraya tapacaktır, ama kadına tapacaktır, ama erkeğe tapacaktır, ama ona tapacaktır, ama buna tapacaktır, bir şeye tapacaktır. Tapmak deyince yani bir şeyin karşısında eğilip kalkmak diye düşünmeyelim. Sohbetin başında ifade ettiğim motivasyon, motivatör, bütün bunlardan arınmış olmanın karşılığıdır Allah'a iman. Çünkü diğer tüm isimler Allah dununda, Allah esmasıyla terkipsel, algılama alanına düşen bilgilerden ibarettir. Ya bir hatırlatıcı göreviyle işlevdedir, ya bir müjdeleyici göreviyle işlevdedir. Her an tesbihtedir. İşlevini ortaya koymaktadır. Zikirdedir. Hatırlatıcıdır. Bakmasını bilene.
Teşekkür ederiz.